Hay maşallah. Bugün şampiyonların memleketindeyiz. Hüseyin Akbaş'ın memleketindeyiz. Burada şampiyonlarımızın resmi asılı. Burada hemen Mustafa Kaya var. Gözükmüyor çirkin. Dur yakınlaşayım ona. Burada ufaklıklar var. Buğra var, Yunus Emre var. Vahit var. Serdal var. Türkiye'de yapmış olduğu dereceler yazılıyor. Bugün Emir'i, Yusuf'u bir de Mehmet'i Çevreli'ye getirdik. Aha bu benim iki tane canavar 2011'li. Bunlar eğer Artova'da turnuva olursa oradaki turnuvaya gidecekler. Artı bir de bu sene ilk defa mindere çıkacaklar. Şiştiler. <laughs> Allah izin ederse ilk defa mindere çıkacaklar. Yani müsabakaya çıkacaklar. Allah utandırmasın, Allah yardımcıları olsun. Şunlar Barış'la Efe Günhan, milli takımdan gelen sporcular. Bunlar Aziz Hoca'nın aslanları. Bunlar da yavru kurtlar. Yavru kurtlar el sallayın bakayım. Gözlükle el salla lan. Niye el sallamıyorsun lan sen? Kimin oğlusun sen?
Fatih. Fatih.
Fatih?
Damat.
Soyadı ne?
Ülkü. Fatih Damat Ülkü.
Ülkü. Ha.
Ben de Hakan Cabadayım.
Vay aslanım benim. Çıkış hızlı çıkış. Yerde beklemeyin. Düz takla evet.
Tek kuzu gözüküyor.
He.
O kuzumuş. Tohum. Evet.
Bunu öyle şey demem ki. Şöyle
Şey baharınki kuzulardan yani değil mi?
bir kendini gösterse.
Şeyin Bekir'in oradan geldi o.
He he doğru. Aynen. Tohlu lan o tohlu. De boyu iyice uzamış.
Hmm.
Şunun sümüğünü.
Sümüğünü yerim ya.
Sümükle. Koca koyun.
Nasıl bize bakan?
Bu benden kaçmazdı bak.
Unutmuş ya oğlum sen unutmuş.
Koç.
Kuştan bir şey. Kuştan bir şey. Bunlara bir dahaki sene Ceylanpınar koç mu katıyor?
Bunlara mı?
He.
Vallahi bir aklım eğer Mehmet tamam derse bir de bakmışsın Sufok koç katmışık.
Hangi Mehmet?
Gazanfer'in sufokları var.
Onun koçu mu var? O nasıl?
Onun cinsi yok.
Bunlara mı benziyor?
Daha kısa, daha et cinsi. Bacaklar simsiyah, gövde sapsarı, kafa simsiyah.
Seni o bizden mi olayım Mehmet?
Bilmiyorum Mehmet, istiyorum ki bizim yanımızda olsun. Biz emsal ya, kafamız uyuşur yani.
Kurt Mehmet'den onu işemez abi. Çünkü hastalıydı, ölüyordu, zayıfdı, cart curt bir sürü mesela. Görüyor musun yavruyu?
Duruşa bak. Tutuşlara bak, tutuşlara. Huylandırdık.
Bak sen bak gel Hüseyin abi. Bak. Şurada yatan bir tane kelekli var ya bak.
Hı hı.
O çok yakın. Kalkan koyunun yanındaki.
O kelekli dediğin tohlu zaten o. Bunu sivri ya. Bunu sivri diyorsun değil mi? O burnunu şeyde ahırda şeye vurduydu lan o. İçerideki demir yemlik var ya. Demir yemliğe vurdu, burnunu kanattıydı. Bak burnu şişmiş zaten bak. Şişkinliği görüyor musun bunun üstündeki?
Aynen. İz kalmış öyle mi?
He.
Alacak. İri kelekli koyun nerede?
Aha bu değil mi senin şey dediğin?
Bu Cafer'den gelen bu. Bak bu koyun avlanacak.
Lan abi bak.
Bu koyun şey var. Ağzını açıyor bazen. Bak.
Demin horlayan bu muydu?
Heh.
He bu.
Tedavi ihtiyacı var. Bak.
De gebe ya.
Gel ya. Şu koyun.
Yakın.
Yani hepsi şey de yüklü de bunlar akşam sabah. Şu ters ters bize bakan beyaz yüzlü neci?
O senin dediği şey ya işte. Gümüş diyordun ya, suratı parlayan dediğin o işte. Tüyleri güzel diyordun ya, hatırladın mı? O işte.
Diğerlerinden biraz daha farklı koyun diyesi.
Ha. Bazılarının böyle yünleri saç gibi oluyor dümdüz. Ama mesela şunlar önümüzdekiler kıvırcık. Kıvırcık oranı yüksek.
Şu koca koyun değil mi? En ihtiyarı.
Onu bir tut da şunun dişlerine bak lan. 3 dişi vardı onun.
Hala bakacağım ben. Şu Bahar'ın sırtımıza biniyordu. Yoluna gidemedi ya.
Şey mi?
200-300 yapan.
Çapacak.
He, çapacak.
Çapacak.
Birinci la. Koçun duruşa bak.
Şşş. Coştu coştu. Tekeyi kovuyor. Aha bunları bir kaybedemedin Ali ya.
Şimdi küfür edeceğim.